Peki Galatasaray'ın defansına gerçekten ilk 11 seviyesinde ilk 11 seviyesinde yani bugün belki Davinson Sanchez'i, bugün belki Abdülkerim Bardakçı'yı kesebilecek bir defans oyuncusuna ihtiyaç var mı Şencay senin için?
Evet. Yani şu anda sen de. Kral ben ligde bu defans hattının ilerleyeceğini, yani devam edebileceğini ama Avrupa'da ilerleyecekse Galatasaray bir tane sol stopere ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Sol
Peki bu David Alaba olur mu?
ya tabii ki mesela David Alaba eğer öyle bir ihtimal varsa direkt alırım ben. O çünkü yıllarca sol bek oynadı. Real Madrid'de ve Bayern Münih'in son döneminde Real Madrid'de stoper oynamaya başladı Alaba.
Şencay gelecek demiyorum ama ciddi duyumlar aldığımı söyleyeyim burada.
Evet. Yani eğer gelirse zaten Avrupa için müthiş olur Galatasaray için.